Merhabalar, bugünkü yürüyüşüme başladım. Her gün hareket etmemiz gerekiyor. İmkanlar dahilinde tabii ki bazen dışarı çıkamadığımız günler de oluyor. Ben evde spor yapıyorum. Yapamayanlar için evde odadan odaya hareket edin. Elinizi kolunuzu kaldırın en azından. Bir şekilde hareket yapmamız gerekiyor. Evde yani yarım saat odadan odaya yürüseniz bile hiç yoktan iyidir. Yapabilenler yürüyüş yapabilir. En az yarım saat, 45 dakika. Evde çeşitli hareketler, artık internet olanlar pilates, Leslie çok iyi, onu yapabilirsiniz. Kalori harcatıyor, hem de zorlu hareketler yok, kolay hareketler var. İnternette Leslie diye yazarsanız YouTube'a çıkar karşınıza. O hareketleri yapabilirsiniz. Ben kendim pilates yapıyorum. Yarın hacamat günü 1 Şubat. Hacamat yaptıracak kişilere hatırlatmak istedim. Çünkü günleri önemsiyoruz. Ben yarın yaptıracağım. Yine söylüyorum, mecburi bir şey yok. İsteyen, şifalanmak isteyen yapabilir. Hacamatı hangi bölgeye vesaire, yani nasıl yapılacağını size hacamat yapan kişi söyleyebilir. İlk önce yapılacak bölgeler belli. Yani daha önce yaptırdıysanız şimdi nereye yaptıracağınızı siz belirleyebilirsiniz. Tedavi olmak istediğiniz bölgeleri yaptırabilirsiniz. Onu hacamat yapan kişi sizi yönlendirir. Perşembe günü birinci seviyemiz bitiyor. İkinci seviyemiz başlayacak. İkinci seviyede kahvaltı yok. Daha önceki seviyelerde belirtmiştim. Videolarımda da belirtmiştim. Kuru yemiş vesaire yiyeceğiz. Onu zaten söyleyeceğim ayrıca, bir onun için çekim yaparım ben. Ama sadece şunu bilin. Öğlen çiğ kuru yemiş, kabuksuz kuru yemiş yiyeceğiz. Önceki hız seviyelerimizde, yani şimdi kısa seviyeye geçtiğimiz için hurmayı iptal etmiş olabilirler. Onu canlı yayında belirtecek Ahmet Apa. Ondan sonra ben de sizlere belirtirim. Neler yiyeceğimizi belirtirim ben size. Sıvı alım kuralların dahilinde her şeyi içebiliyoruz. Yani kurallar neyi içmemiz gerektiriyorsa onu içebiliriz. Filtre kahveyi sormuş bazı kişiler mesajlarda. Filtre kahve içebiliyoruz, süt koymuyoruz. Tatlandırıcı kullanan kişiler asla tatlandırıcı yasak. Hiçbir şekilde tatlandırıcı kullanılmıyor. Hap olarak kullanan kişiler var. Sakarin mi? Adı neydi unuttum. Kullanmak yasak. Onun yerine çay içemiyorsanız şekersiz. Yani zaten çay kahvaltıda yok.
Kahvaltı dışında da artık başka bitki çayları için, hibiskus için, bir şey için. Yani alışırsınız zamanla. Bunu hem bir alışma evresi olarak kullanabilirsiniz. Yani içeceklerde şeker yok, meyve suları dahi yok. Bu şekilde diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.